Merhaba arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Bu video ile beraber artık ikinci üniteye geçmiş bulunuyoruz. Burada sayı doğrusunda rasyonel sayıların nasıl gösterileceğini inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle rasyonel sayı kavramından kısaca biraz bahsetmek istiyorum. Rasyonel sayı dediğimiz şey A bölü B şeklinde yazılabilen A ve B birer tam sayı, Yalnız buradaki B sıfırdan farklı olmak üzere yazılabilecek sayılara biz rasyonel sayı diyebiliyoruz. Yani rasyonel sayılar A bölü B şeklinde ifade edilebiliyorlar. Buradaki A ve B kendileri birer tam sayı ama buradaki B'nin sıfırdan farklı olması gerekiyor. Şimdi neden B sıfırdan farklı olmalı? Bunun hakkında biraz konuşalım. Şimdi mesela biz 3 bölü 5 kavramını, 3 bölü 5 rasyonel sayısını düşündüğümüzde bu rasyonel sayıyla ilgili olarak ilkokuldaki bilgilerimizden de hatırlayabiliyorsunuzdur. Bir bütünü 5 parçaya bölmemiz gerekiyor. Şöyle 5 parçaya bölmeye çalışayım. Şöyle bir tane daha ekleyeyim. Bir bütünü toplam 5 parçaya böldüm ve bu bölmüş olduğum 5 parçadan da 3 tanesini seçiyorum. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 parçasını seçiyorum. Şimdi eğer ben 0 bölü 5 diye yazacak olursam bunu yine bir bütünü 5 parçaya bölüyorum. 3, 4 ve 5. Bu sefer hiçbirini seçmiyorum. Yani o zaman bu ne anlama geliyor? Tabii ki 0 anlamına geliyor. Ama ben eğer tam sayıları 5 bölü 0 şeklinde yazacak olursam hiç olmayan bir şeyden 5 tanesini seçmem gerekiyor. Bu ise şu an için mantıklı bir durum değil. Yani bu bizim için tanımsız ifade, bir belirsiz ifade oluşturuyor. Dolayısıyla biz bu şekilde bir belirsizliğe rasyonel sayıları sokmamak için buradaki payda kısmının sıfırdan farklı olması gerektiğini düşünmeliyiz. Her zaman payda kısmı sıfırdan farklı olmalı. Eğer biz buradaki sıfırı payda kısmına sıfır yazacak olursak burada bizi belirsizliğe itecektir. Ya da şöyle ilginç belirsizlikler de oluşabilir değil mi? 0 bölü 0 mesela. Şimdi örnek olarak verecek olursak 5 bölü 5 ya da 3 bölü 3 yazdığımız zaman bunların hepsi 1'e eşit oluyorlar. Burada 0 bölü 0'ın da sanki 1'e eşit olacakmış gibi bir izlenime sebep oluyor ama iki tane olmayan şey 1'e eşit olamaz değil mi? Yani iki tane olmayan şeyi birbirine oranladığınızda olan bir şeyin ortaya çıkması tabii ki mantıksız olacaktır. İşte bu yüzden A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar birer A ve B birer tam sayı ise A bölü B bir rasyonel sayı oluyor. Şimdi rasyonel sayının peki kesirlerden farkı ne? Onunla ilgili birazcık düşünelim. Çünkü biz kesirlerden bahsettik şu ana kadar. Yani bizim bildiğimiz 3 bölü 5 sayısı, 0 bölü 3 sayısı ya da 2 bölü 4 sayısı değil mi? Ya da 2 tam 3 bölü 5 sayısı, bunların hepsi kesirdi. Peki rasyonel sayılar ne oluyor? Rasyonel sayılar kesirlerin daha da gelişmişi. Yani eskiden burası tam sayı değil doğal sayı olduğunda, yani biz buradaki ifadelerin hepsini birer doğal sayı seçtiğimizde bunlara kesir diyorduk. Artık bunlar biraz daha geliştiler ve negatif sayıları da işin içine katar oldular. Eksi 2 tam 3 bölü 5 gibi ya da eksi 4 bölü 5 gibi değil mi? Bu şekilde negatif sayıları da işin içine katarsak artık buradaki sayılar kesirlerden ziyade rasyonel sayılar diyeceğiz. Artık kesir kavramını unutacağız. Yani işte şu bir kesirdi, bu bir kesirdi diye geçmeyecek. Artık bize hepsi birer rasyonel sayı olduğunu söyleyecek. Yani rasyonel sayı dediğimizde kesirler ve kesirlerin negatif halleri gibi düşünebilirsiniz. Tamam. Bundan sonra artık sıklıkla rasyonel sayıları duyacağız. Peki rasyonel sayıları biz sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Kesirlerin gösterimini kısmen biliyorduk. Şimdi de rasyonel sayıların gösterimine bir bakalım. Şimdi öncelikle bir kesir çizgimizi çizmeye çalışayım. Şöyle bir kesir çizgimiz olsun. Tabii ki kesir çizgisinin her iki tarafı da sonsuza gidecek. Şuraya da ok koymayı unutmamalıyım. Şimdi mesela ilk kesrimiz şöyle bir şey olsun. 3 bölü 5. 3 bölü 5 kesri 0 ile 1'in arasını 0 ile 1'in arasını 5 parçaya bölmem gerektiği ve bu 5 parçanın da 3. parçasını seçmem gerektiğini söylüyordu. Eğer rasyonel sayılarla çalışıyorsak artık 0'ı böyle ortaya ya da biraz sola doğru koyabiliriz. Şu kareleri sayarak gideyim. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şuraya 1 diyeyim. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya 2 diyeyim. Bu tarafa doğru da artık gideyim. 1, 2, 3, 4, 5. Burası eksi 1 olsun. Bu kadar benim için yeterli. Daha çok ihtiyacım olursa uzatabilirim. Şimdi öncelikli olarak 3 bölü 5 rasyonel sayısını göstermeye çalışayım. Şimdi bütün aralıkları 5 parçaya böldüm. Dolayısıyla 3. parçayı seçmem gerekecek değil mi? Şuradaki parça 1 bölü 5. Burası 2 bölü 5. Şuradaki parça da 3 bölü 5 olacak. Yani benim istediğim nokta bakın şurası. 3 bölü 5 buradaki bu nokta.
Şimdi negatif sayılar da olabilir demiştik rasyonel sayılarda. Dolayısıyla ben bu sefer de eksi 2 bölü 5'i göstermeyi deneyeyim. Eksi 2 bölü 5'i nasıl göstereceğim? Hemen ona bakalım. Bakın bu sefer geriye doğru gidiyorum. Buradan başlıyorum sıfırdan geriye doğru gidiyorum. Eksi 1 bölü 5. Şu ikinci çizgim eksi 2 bölü 5. Gördüğünüz gibi eksi 2 bölü 5'i de bu şekilde yazmış oldum. Tabi buradaki kesirlerdeki, yani bu rasyonel sayılardaki paydalar hep 5'i gösteriyor. Ona dikkat edelim. Çünkü burada 5'in haricindeki bir yeri gösteremem. Yani bunu ona göre çizdim aralıklarını. Başka bir sayı daha gösterecek olursak mesela o da şöyle olsun. Eksi 1 tam 3 bölü 5. Şimdi bu rasyonel sayıların gösteriminde bazı küçük karışıklıklar sebep oluyor. Biz bunları gösterirken hemen birleşik kesirlere geçmeye çalışıyoruz. Ama birleşik kesirlere geçmesek de yani bu şu anlama geldiğini düşünebilirsiniz. Yani eksi 1'den 3 bölü 5 sola doğru git. Hemen şuradan başlıyorum. Bakın 1 bölü 5, 2 bölü 5 ve en son şurası 3 bölü 5. O da eksi 1 tam 3 bölü 5. Peki bunu birleşik kesire çevirseydik nasıl olurdu? Bu eksi işareti yine burada duruyor. Aynı 5. 6. sınıfta öğrendiğimiz gibi bununla bunu çarpıyoruz. Bununla da bunu topluyoruz. Yani 5 ile 1'i çarptık 5, 3'ü çarptık 8. Eksi 8 bölü 5. Yani buradan itibaren sayalım. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın eksi 8 bölü 5 yine aynı şekilde buraya karşılık gelmiş oluyor. Şimdi birkaç tane örnek üzerinde bu konuyu biraz daha iyi anlatmak istiyorum. Şöyle birkaç tane rasyonel sayı yazayım ve o yazmış olduğum rasyonel sayıları burada göstermeyi deneyelim. Mesela ilk sayımız şu olsun. Şöyle örnek. 19 bölü 5 rasyonel sayısını deneyelim. Başka eksi 4 bölü 5'i deneyelim. Daha sonra eksi 2 tam 3 bölü 5'i deneyelim. Ve başka bir yine negatif birleşik bir sayı olsun. Eksi 7 bölü 3 rasyonel sayısını deneyelim. Şimdi bunlar için bunların paydaları mesela şunun ikisini aynı yerde, hatta üçünü aynı yerde gösterebilirim 5 oldukları için. Ama şunu farklı bir yerde göstermem lazım. Bunlar için kesir çizgilerimizi çizelim. Her birisi için ayrı da gösterebilirsiniz. Yani paydalar eşit olduğu zaman hepsini aynı kesir çizgisi sayı doğrusu üstünde gösterebilirsiniz. Ama eğer paydalar aynı değilse o zaman mecburen farklı kesir çizgilerini kullanmanız gerekebilir. Ben her birini ayrı ayrı göstereyim. Şimdi bakalım hemen. Şimdi 19 bölü 5. Bu pozitif olacak sağ tarafta. Şuraya yine 0 yazayım. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya eksi 1 yazayım. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya 1. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya 2. 1, 2, 3, 4, 5. Tam şu sona da 3 yazdım. Bunu biraz daha uzatmam gerekecek. Şöyle yapayım. Tamam. Evet. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Şurası da 4. 1, 2, 3, 4. Buraya sığmadı. Neyse şöyle yapayım. Zaten yeter burası bana 19 bölü 5. Şuraya da 5. Şöyle. Evet. Şimdi eksi 4 bölü 5'i göstermek istiyorum. Şu 0'ı burada yazayım. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bu tarafa doğru çizeyim. 1, 2, 3, 4, 5. Şurası da eksi 1. Yani bu aralık benim yeterli. İsterseniz daha da çizebilirsiniz. Yine 0'ı şu ortada bir yere, hatta 0'ı şuraya koyayım. 1, 2, 3, 4, 5. 0 şurada olsun. Eksi 1. 1, 2, 3, 4, 5. 5 parçaya böldüğüm için şurası eksi 2. 1, 2, 3, 4, 5. Şurası da eksi 3. Şöyle bunu da böyle uzatayım. Bunlar zaten sonsuza doğru gittiği için istediğiniz şekilde gösterebilirsiniz. Eksi 7 bölü 3 için de bu sefer üçer parçaya bölmem gerekiyor. Hep 5'e böldük. Bunu 0'a böldüm. Bakın bu sefer üçer parça bölünecek şekilde yazayım. 1, 2, 3. Burası eksi 1. 1, 2, 3.
Burası eksi 2, 1, 2, 3. Burası eksi 3, 1, 2, 3. Burası da eksi 4 olarak kalsın. Şimdi bu sayı doğrularımı çizdiğime göre artık bunları ifade edebilirim. Mesela 19 bölü 5'i göstermek istiyorsam buradan başlayıp 19 tane kare sayacağım. Her bir tam 5 parça olduğu için şimdi şurası 1 tam, yani 5, 10, 15, 16, 17, 18, 19. Bakın tam şuraya karşılık geliyor değil mi? 19 bölü 5 buraya karşılık geliyor. Bunu şöyle de görebilirsiniz. Yani 19'u 5'e bölecek olursak 5 kere 3 15, çıkartıyoruz 4. O zaman bu ne demekmiş? Şöyle kırmızı kalemle yazayım. 3 tam 4 bölü 5. Yani 3 tamdan sonra 4 parça daha git. 1, 2, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi yine aynı yere denk gelmiş olacaktık. Şimdi eksi 4 bölü 5. Bakın bu eksi sayılarda her zaman sıfırdan başlayıp geriye doğru gideceğiz. Toplam 4 tane geriye gideceğiz. 1, 2, 3, 4. Tam olarak burası. Eksi 4 bölü 5 burası olmalı. Bunu da kolayca yazdık. Eksi 2 tam 3 bölü 5. Şimdi eksi 2'den sonra burayı 5 parçaya bölmemi istiyor benden. 2 ile eksi 2 ile eksi 3 arasını. Ve daha sonra da buradan 3. parçayı seçmeliyim. 1, 2, 3. Şöyle 1, 2, 3 görüyorsunuz. Eksi 2 tam 3 bölü 5. Yani şu nokta. Burada da şu noktaydı. Burayı da işaretleyeyim. Burayı işaretleyeyim. Evet. Şimdi eksi 7 bölü 3'ü işaretlememi istiyor benden. Buradan itibaren sayacağım. 1, 2, 3. Bakın her 3'te bir tam sayıya denk geliyor. Yani eksi 3 bölü 3 yazdığımızda bu zaten eksi 1'e denk gelecek değil mi? Eksi 6 bölü 3 yazdığımızda bu zaten eksi 2'ye denk gelecek. O zaman şuradan itibaren 4, 5, 6. Bakın şurası. Burası ne oldu o zaman? Eksi 7 bölü 3. Evet. Bu noktayı bu şekilde sayı doğrusuyla göstermiş oluyoruz. Şimdi bazı sorularda hani bir sayı doğrusu üzerinde birden fazla sayıyı da gösteriyor olabilir. Orada da hani kafanızı karıştıracak bir şey yok. Mesela ben bu aralığı 5 parçaya bölmem. Şuradaki aralığı 5 parçaya bölerek gösterdim. Ama diyelim ki şöyle bir sayı doğrusu da bir şey göstermek isteseydim. 2 tam 2 bölü 3 şeklinde bir şey göstermek isteseydim. Yine bunu kullanırdım. 2 tamla 3 tamın arasını 3 parçaya bölerdim. Yani şöyle burayı 3 parçaya bölerdim. 1, 2, 3 parça oldu bakın.
Buradaki ikinci parçayı seçerdim. Yani şuranın 2 tam 2 bölü 3 şeklinde olacağını söyleyebilirdiniz. Yani bir sayı doğrusu üzerinde birden fazla şekille bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi hani başka soru olarak bu konuyla alakalı mesela bir şey rasyonel sayı mıdır değil midir diye soruyorlar bazen. Onunla ilgili hemen bakalım. Şurayı silelim. Bunun paydasına 1 yazdığım zaman o zaman bu artık bir rasyonel sayı haline gelmiş olacak. Bakın rasyonel sayıları ben bu şekilde Q harfiyle gösteriyorum. Ve bunun rasyonel sayı olduğu anlamına geliyor. Eleman kümesi rasyonel sayılardan olduğu anlamına geliyor. Mesela şöyle eksi 4 yazsam bu bir tam sayı. Bu da bir tam sayı. Eğer bunu da yine rasyonel hale getirmek istiyorsam eksi 4 bölü 1 şeklinde yazdığımda yine eleman Q dediğim zaman bunun yine rasyonel sayı olduğunu görebilirsiniz. Bu yine rasyonel sayıların elemanı demek. Bu eksi 4 bölü 1 yani paydalarına 1 yazdığımızda bunları rasyonel hale getirmiş oluyoruz. Mesela 1 bölü 2 sayısı bu bildiğimiz kesir. Bu da aynı zamanda bir rasyonel sayı. Bunda da bir sorun yok. Eksi 3 bölü 5 dediğinde bu da aynı şekilde bir rasyonel sayı. Bunda da herhangi bir problem yok. Şöyle de yazabilir. Mesela 3 bölü eksi 5 şeklinde de yazabilir. O zaman bunun da rasyonel sayı olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bir rasyonel sayı. Şöyle yazarsa mesela 0 bölü 5 derse bu 0'a eşit olur. Dolayısıyla bu da bir rasyonel sayı olur. Yani şurada 5'in olması ya da 6'nın olması hiçbir şey değiştirmez. Bunların hepsi 0'a eşittir. Dolayısıyla bu da bir rasyonel sayıdır. Ama 5 bölü 0 yazarsa gördüğünüz gibi bu bir rasyonel sayı değildir. Rasyonel sayı değil. Bunlara rasyonel sayı diyemeyiz. Çünkü bu bir tanımsızlıktır, belirsizliktir. Dolayısıyla buna 0 dememiz yanlış olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.